Değerli katılımcılar, 8. Türkiye İnovasyon Haftası'nda sizlere hitap etmekten duyduğum memnuniyeti dile getirerek sözlerime başlamak istiyorum. Sanayi olmadan ekonomik güçten bahsetmenin mümkün olmadığı gibi savunma sanayi olmadan da ekonomik ve siyasi bağımsızlıktan bahsetmek mümkün değildir. Savunma sektörü birçok alt sektörü ve bu sektörlere ait güçlü teknolojileri de içinde barındırıyor. Dolayısıyla bu alanda kazandığımız bir yetkinlik ilgili alt sektörlere de önemli katkılar sağlıyor ve bunun üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Ülkemizin komşularıyla ilişkilerinde ve dünyanın birçok bölgesinde işbirliği faaliyetlerinde savunma sanayimizin gösterdiği gelişimin etkili olduğunu belirtebiliriz. Savunma sanayinde yerlilik oranımız arttıkça bağımsızlığımız ve masadaki müzakere gücümüzün de artmakta olduğunu görüyoruz. Dış politikada Türkiye'nin bölgesinde önde gelen güç olduğu gerçeği bu vesileyle daha güçlü şekilde görülebiliyor. Dolayısıyla savunma sanayimizin dış politika açısından önemli avantajlar doğurduğunu söyleyebiliriz. Değerli katılımcılar, ileri ve kritik teknolojilerde bağımsız olmadan savunma sanayinde tam bağımsızlıktan söz etmenin mümkün olmadığını biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle bu alanda çizdiği hedef doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tank, hafif zırhlı araç, helikopter, insansız hava aracı ve füzelerimizin motor ve güç aktarma sistemlerinin geliştirilip üretilmesi amacıyla başlattığımız projelerimiz hızla yürütülüyor. Savunma sanayimiz sadece bugünün muharebe ortamına değil, geleceğin harp teknolojilerini şimdiden geliştirmek üzere çalışmaya devam ediyor. Bunlar arasında elektromanyetik silahlar ve lazer silah sistemlerini sayabiliriz. Stratejik ve taktik düzeylerde güvenlik güçlerimizin ihtiyaç duyduğu her türlü mühimmat, güdüm kiti ve füzelerimizin üretimleri yerli ve milli olarak yapılıyor. Uydu çalışmalarımızın yanı sıra uydularımızı uzaya gönderecek fırlatma sistemlerimizin çalışmalarına devam ediyoruz. Hibrit uzay roket motoru projemizi fırlattığımız sonda roketinin uzay sınırı kabul edilen 100 kilometreye geçerek uzaya çıkan ilk Türk aracı olması bu açıdan çok önemlidir. Portatif ve alçak irtifa hava savunma sistemlerimizi yerli ve milli olarak geliştirdik. Orta ve uzun menzilli hava savunma sistemlerimiz üzerinde çalışmaya devam ediyoruz.
Savunma sanayinde teknolojisi en zor alanlardan biri olan hava savunma sistemlerinde de hiç kimseye muhtaç olmadan kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak üzere çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. Elektronik haberleşme ve radar sistemlerinde geliştirdiğimiz sistemlerle Türkiye artık sınırlı sayıda ülkenin sahip olduğu yüksek teknoloji, radar geliştirme ve üretme yeteneğini de yakalamış oldu. İnsansız kara ve deniz araçlarında, baz istasyonlarında yerli ve milli siber güvenlik ürünlerinden muhabere sistemlerine kadar bu teknolojilere hakim olmamız gerekli olduğunu tekrar tekrar vurguluyoruz ve bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Değerli katılımcılar, gelenekselleşen İnovasyon Haftası'nın 8.sinde bu yıl uzaktan bir araya geldik. Bundan sonraki yıllarda yine fiziki ortamda bir araya geleceğimize inanıyorum. Türkiye İnovasyon Haftası kapsamında Türkiye'nin yeni nesil milli ekonomi alanındaki hamlesinin gençlere, girişimcilere, iş insanlarına, akademik dünya temsilcilerine ve tüm dinleyicilere aktarılmasından çok önemli buluyorum. Ben etkinliğin bütün katılımcılar için faydalı olmasını diliyor. Ticaret Bakanlığımıza ve Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.